Evet kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Rust'ta çok büyük bir değişiklik geliyor. Silah mekanikleri ve dinamikleri tamamıyla değişecek. Bunu konuşmuştuk aslında, uzatılmış şarjör vesaire gelebilir mi diye yorumlar yapmıştık sezonlarımızda. Ve Rust hem ses olarak hem de uzatılmış şarjör taktik aparatları olarak çok fazla yeniliklere gidecek. Bunlardan başkaları neler olacak hep birlikte şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Ve ileride Rust'ın tamamıyla mantığının değişeceği de söyleniyor. O yüzden bu videomuzu kaçırmayın. Fortnite teorisinden sonra Rust teorisiyle mi başlıyoruz? Sizler de bu dinamikleri görmek istiyorsanız Steam üzerinde Rust yazıyorsunuz ve Rust değil. Buradaki Standing Branch'i indirmeniz gerekiyor kardeşlerim. Bunu indirdikten sonra herhangi bir aim training'e girebilirsiniz. Abi elimize verdiler bir tane silahı. Bakalım şimdi ne yapacağız kardeşlerim? Çok merak ediyorum. Sonuçta yıllardan beri oynadığımız bir oyun. Nasıl farklılıklar olmuş? Hep birlikte görelim. Girelim bir moda. Bu neymiş abi? Equipped. Hah. Bütün silahları kardeşlerim burada şimdi deneyeceğiz sizlerle birlikte. Bir tane keleşimiz var, elarımız var, yarı otomuz var. Bir tane de... Hop, bu ne lan? Kardeşlerim ha bu nedir? Evet, yeni silah geliyor galiba. M iki yüz kırk dokuz gibi yepyeni bir silah, farklı bir silah. Hep birlikte göreceğiz. Dur bakalım. Bak, uzatılmış şarjör de takabiliyoruz kardeşlerim. Ha, sadece buna mı takılıyor? Tamam. Şimdi hepsini tek tek deneyelim. Bu neymiş kardeşim ya? Ana. Ne gelmiş? Bak bak, silah ses düzeyi çok farklı, daha düz gidiyor. Kardeşlerim bir dakika. Bütün silahları şimdi deneyeceğiz sizlerle birlikte. Evet, uzatılmış şarjör bence çok güzel olmuş. Biz zaten bunu konuşuyorduk. Bana göre en güzel güncellemelerden bir tanesi olacak. Yarı otoya eklediğimiz zaman on altı mermi. Bakalım kaç yapıyor. Hep birlikte görelim. Şu anda yirmi yaptı kardeşlerim. Bakalım yarı otonun sesine derken ha, keleş mi oynayacağız? Tamam. Evet, keleşi bir deneyelim. Uzatılmış şarjör bence çok mantıklı olmuş. Ee, keleşin sesini duymak istiyorum. Hmm. Yakışmamış. Keleşe hiç yakışmamış arkadaşlar. Keleşe hiç yakışmamış. Bir dakika bakalım. Ee, atılacak adımların mantığı şu. Yeni başlayan oyuncuları oyuna çekmek. Aynı Fortnite gibi. Fortnite ne yapmıştı kardeşlerim? Build'i kaldırdı. Build'siz bir mod getirdi. Daha kolaylaştırıcı dinamikler getirdi. İşte sandığı görebiliyorsunuz, info verebiliyor. Ve birazcık daha kolay pompalı modları getirdi. Kolay, daha kolay kullanılabilen silahları getirdi. Rust da bence şu an bunu amaçlıyor. Yani bakalım. Evet, hep birlikte bir daha bir görelim. Sanki spreyler birazcık daha, yani ne bileyim o e, ergonomikliği e, birazcık daha stabilize dediğimiz o olayı e, daha kör nokta yapmışlar. Şimdi bir bakalım. Sanki birazcık daha değil mi yapay bir oyun. Yani e, hangi oyunla bunu karşılaştırabilirim diye düşünüyorum. Bir tane şey oyunu vardı. E, R P G bir oyun vardı. Bir dakika unuttum. Hmm. Yani ses tonu bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum kardeşlerim ama ee, bakalım diğer silahlardaki ses tonları nasıl, onları tabii ki de hep birlikte göreceğiz.
Uğraşacağız. Daha kolaylaştırılmış. Evet, daha kolaylaştırılmış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? E-sporcular, oyunu on K saati olanlar bunu hayatta sevmez. Ben size söyleyeyim. Öldü mü? K S attım ona ama. Direkt pushlayalım bence. Aldık onu. Arkadaşlar, dediğim gibi birazcık daha kolaylaştırma yoluna gidilmiş ama hep birlikte göreceğiz. Bakalım başka neler yapılmış. Hep birlikte gidelim. Ee, farklı bir modlara girelim. Ana ne yapıyorsunuz lan burada? Eşyalarsı. bir v bir mod, iki v iki mod. Dur buna girdik. Competitive Target'a girelim. Hah. Bir dakika, M P beş. M P beş çok önemli. M P beşi bir deneyelim. Birazcık daha. Aa bak. Bak bunun ses tonu çok güzel. Bunun ses tonu çok güzel. Şimdi bir de bir şeyine bakalım. Evet, daha düz gidiyor ki benim gibi ezik bir oyuncunun şöyle birazcık daha düz vurması ki hele ki M P beş kardeşim çok ayar oluyorum. Hiç oynamıyorum biliyorsunuz oynarken. Daha düz gidiyor. Bakar mısın? Daha düz. Bu birazcık makrocuları, o eşşoğlu eşekleri birazcık üzen bir haber olacak bu. Güzel, ben sevindim. Bir dakika. Evet, daha düz. Bak daha düz gidiyor ve mouse'u falan aşağıda çekmiyorum. Dümdüz vuruyorum şu an bak. Şöyle yapalım ya da. Mouse'u havada tutacağım şimdi. Bakalım nasıl gidecek. O kadar da değil. <laughs> Evet. Biraz aşağı çekmek lazım mouse'u ki düz gitsin. Bir dakika. Farklıymış. Hemen L R üç yüz değil mi? Aa, dur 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 çıkmayacaktım. Şeyi değiştirecektim. Dur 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 dur. Şeyi değiştirecektim. Kardeşlerim çok farklı olmuş. Ya şöyle bir muhabbet edelim sizlerle. Ee, mantık şu. A K dur. A K'yi oynadık kanka. A K değil. Şu tarafa doğru gidelim. Gene biz kompetitif girelim. Ee, Rust'ta birazcık da oyuncu çekmek için yapılmış bir hamle bu. Bana göre. L R üç yüz. Start dedik. L R üç yüzümüzü aldık. Önemli olan bu zaten. Sesi çok farklı. Keleşe benzer. Çok farklı. Zaten e, L R daha nokta atılan bir silah. Daha nokta atıyor. Birazcık daha kolaylaştırılmış. Bir dakika şöyle yapalım. Şuraya doğru hızlıca bir gidelim. Ee, şimdi Rust bunu böyle bir adımı niye attı? elli metre yapalım. Hmm. Evet, daha düz gidiyor gibi. Değil mi? Daha düz gidiyor. Stoplayalım. S M G ses tonuna bakalım. Aynı. L R'la aynı. Daha kolaylar. Daha basitleştirilmiş. Evet. Dinamikler daha basitleştirilmiş. Ee, Tommy. Oo, Thompson. Dur.
Ne yapılmış biliyor musun? Sesleri duyarken şu an anladım. Steam'de çıkan böyle Battlefield benzeri, Call of Duty benzeri oyunlar vardır. O ses tonunu yapmışlar. Birazcık daha kolay bir dinamik. Nokta sıkıyorum şu an bu arada. Hmm. Özellikle Thompson'la tabii. Evet. Yani bilmiyorum neler olacak. Bu arada yeni yerlerin geleceği söyleniyor kardeşlerim. Rust ileride şöyle bir mantığı yapabilirmiş. Bak benim dediğim o teoriler vardı, hatırlıyor musunuz? Hepsi çıkmaya başladı. Birazcık daha kolaylaştırıcı bir silah dinamiği, uzatılmış şarjör ve farklı bir taktik aparı daha eklenebilirmiş. Ve en önemlisi de e, mesela biz fırlatma sahasına giriyoruz. Evet, kırmızı kart, mavi kart var. Bunlar güzel dinamikler Rust oyunu için. E, Rust bana göre dünyanın en iyi hayatta kalma oyunudur kardeşlerim. Ve o yüzden artık günümüz dünyasındaki oyun yapımcıları yeni oyunculara yelken açmak istiyor. Mesela Fortnite bunu yaptı. Bilmeyenler için söyleyelim. İşte bu yıl çok sıkıntılıydı. Daha çok P U B G oynayanları çekemiyordu. Bu yılda kaldırdı, çok başlayan oldu oyuna. Vesaire vesaire. Bunu arttırabiliriz. Kolay dinamikler, K D oranına göre oyuncu gelmesi vesaire. Ee, Rust bunu yapmak için, çünkü Rust da kardeşlerim sezon mantığında olan bir oyun. Yani wipe'tan wipe'a giden bir oyun olduğu için şimdi bu wipe bunu deneyecekler. Belki de kalkabilir. Çünkü eskiden level sistemi yapmışlardı, hatırlayın. Bir level'da, iki level'da avlanma yayımızı, arbaletimizi açıyorduk. Öyle bir sistem gelmiş. Hiç beğenilmemişti. Kaldırılmıştı. Şimdi burada birazcık daha e, profesyonel oyuncular, işte kendini e-sporcu zannedenler abi, bunu çok beğenmeyebilir. Olabilir. Haklılardır. Ama e, bir şey denemiş Rust. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Evet, çok cringe'likler var. Cringe'likler var ama e, birazcık daha basitleştirme. Bakalım, güzel olabilir. Mantıklı olabilir. Se- silah sesleri ilk başta tabii ki de cringe gelebiliyor. Anladınız mı? Mesela yeni bir silahın ekleneceği söyleniyor şu an. O silah da bu silah. Bakalım abi. Bakar mısın abi? Aşırı düz gidiyor. Yani dümdüz. <laughs> Dümdüz gidiyor. Neyse, benim için iyi oldu kanka. Bu güncelleme benim için çok iyi. Ben çok sevindim. Zaten sprey yapamıyordum abi. Oyunun birazcık daha dinamiklerinin kolaylaştırılması çok çok güzel olmuş. Yani Rust e, mutlaka Steam'inizde olması gereken bir oyun kardeşlerim. Ben bunu zaten hep başından beri söylüyorum ama şu an çok pahalandı. Bu makrolar, işte Türk kitlesinin biraz daha hile bilmem ne. Ya biliyorsunuz abi, adam M P beşle dağdan dağa nokta sıkıyor. Nasıl zevk alabileceğim bununla? O yüzden Rust'ın işte hem bilgisayara direkt anakart üzerinden seri olarak ban atması, hem bu konulara birazcık daha... Bakar mısın abi? Keleş tutuşu bile değişmiş lan. Ee, otuz olan keleşi kaç yapıyor uzatılmış şarjör? Bak merak ettim. Değil mi? Farklı bir hissi var. Böyle keleşin sesini özleyeceğiz ama ha. Bak keleş için Bak keleş için diyecek bir şeyim yok. Hani cidden keleşin sesi kalmalıydı bence. Çünkü tok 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 daha böyle bum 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 bastı bir vuruş e, sesi geliyordu ama bunda Birazcık daha düz sıkabiliyorsun. Farklı. Farklı olmuş. Bekliyorum. Bakalım Rust kendini geliştirecek bir oyun. Yani çok şey eklenebilir. İleride mesela düşünsene. Ben Escape From oyuncusuyum kardeşlerim. Çok severim Escape From'u. Escape From bak dümdüz atıyorum. Ben normalde hayatta bak benim keleşle vuruşlarım böyle giderdi. Daha düzleşmiş. Yani benim gibi bir oyuncudan bunu denemek bence daha mantıklı arkadaşlar. Ya böyle hani mantığı bu şekilde olmuş. A W P en azından bu değişmemiş. Şeyi çok merak ettim. Uzatılmış kaç oluyor? otuz beştir diye tahmin ediyorum. Hatta ben demiştim bunu, hatırlıyor musunuz? Osman'a demiştim oyunu. otuz sekiz. otuz sekiz mi? Bakar mısın hocam? Ben ki böyle vuruş yapıyorsun ki ben böyle vuruş yapardım. Böyle bir vuruş yapabiliyorsam farklı. Bunların ses tonu değişmiş mi? Aynı. Diğerlerinin değişme nedeni hani biraz aynı. Hmm. Farklı olmuş kardeşlerim. Cidden farklı bir güncelleme ama e, dediğim gibi Rust Escape From mantığına dönebilirmiş. Yani fırlatmalarda anahtarlar, gizli şeyler çok farklı craft bence olmalı arkadaşlar. Yani Rust'ın craft sistemine baktığınız zaman birazcık daha genişletilmeli. Çünkü Rust güzel bir oyun. Yani nedir? Kaya ile başlıyorsun, keleşçana geçiyorsun. Bu biraz saçmalık gibi gözüküyor ama yıllardan beri, ilk çıktığından beri, hatta o e, beta'nın beta süreci, zeta sürecisini oynayan birisi olaraktan e, ciddi anlamda birazcık farklılıklar yapılması gerektiğini taraftarıyım. Böyle bir güncelleme gelmiş. Bakalım nasıl olacak? Ben herkesten yorum bekliyorum. Birazcık daha yeni oyuncuların daha da kolay oynayabileceği, daha da iyi anlayabileceği bir döneme gidiyor. Çünkü oyun dünyası geliştikçe kardeşlerim, yeni oyunlar çıktıkça, şunu bir alalım, bitirelim. Evet. Güzeldi. Farklı bir video oldu kardeşlerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz silah dinamikleri gelmiş. Bu tarz güncellemelerin devamını istiyorsanız beğenilerinizi bekliyorum. Benim için fena değil. Silah sesleri belki cringe gelebilir. Ama kolaylaştırılması bence güzel. Ve Steam üzerinde de e, satın alabiliyorsunuz zaten oyunu. Dünyanın en iyi oyunudur. Net. Bir numara abi. Düşün kaç sene geçti. Hala oynuyoruz oyunu. Çünkü oynayacak başka oyun yok. E, diğer bölümde görüşeceğiz. Diğer güncellemede görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.